Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar bugün U C etkinliği oyunumuza geldi. Fakat şöyle satın alım hediyesine girdiğimiz zaman yani toplamda on iki bin U C'ye kadar buradan satın alım hediyesi veriyor size. Ve, e, altı bin alımda size toplamda vereceği U C miktarı sekiz yüz seksen U C. Yani ayın ortasında geldiği için bu büyük ihtimal bu şekilde geldi. on iki bin U C yüklediğiniz zaman toplamda size şuradan bin iki yüz, bin sekiz yüz, iki bin dört yüz, üç bin, dört bin sekiz yüz veya altı bin bu şans paketinden çıkabiliyor. Ama şöyle bir şey de var. Şunu da size göstermek istiyorum. Buradan alta indiğimiz zaman satın alma bonusu bir gün içerisinde erişebilir diyor. Hala ayın on üçü ya da on dördünde bu yenilenebilir arkadaşlar. Bu değişebilir. Hepinizin bilgisine videoyu beğenip paylaşıp takip ederseniz beni çok sevindirirsiniz. Hepinize iyi günler.